Öncelikle hoş geldiniz Abbas Bey.
Hoş bulduk.
Bize kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Abbas Karacan, 44 yaşındayım. Müzisyenlik yapıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Bu kadar.
Arsima Karavan'a nereden ulaşım sağladınız ve burada araç yaptırmaya karar vermenizdeki en büyük etken nedir?
Şöyle oldu, bu pandemi döneminde herkes de olduğu gibi ben de böyle karavanlara merak saldım. Her gün o videoları izliyoruz. Tabii evin içinde de dört duvarın içinde böyle kafayı yemek üzereyken Cengiz Bey'in videolarını gördüm.
Evet.
Çok hoşuma gitti dizaynlar falan. Açıkçası gelip görmek istedim. Hani böyle fotoğrafta başkadır, canlı gördüğünde başkadır ya.
Evet.
Öyle geldim buraya bir arkadaşımla. Geldik, baktık, çok hoşuma gitti. Ondan sonra bir arabam vardı, onu sattık. Cengiz Bey de şey dedi bana, yani şu anda dedi birkaç ay sıra var. Peki dedim, elinizde hazır bir araç var mı? Şansıma aldığım aracı fuara hazırlıyorlarmış. Öyle denk geldi ve aldım. Yani ne kadar oldu? 2021 Temmuz ayında aldım aracımı. 2 sene oldu.
Evet, 2 yıldır kullanıcısısınız o zaman.
Evet, kullanıyorum.
Yaptırdıktan sonra memnuniyetleriniz veya memnun olmadığınız konular varsa bunları bizlerle paylaşabilir misiniz?
Vallahi memnun olmadığım hiçbir konu olmadı. Cengiz Bey sağ olsun. Yani herkese de söylüyorum. Malının arkasındalar, sattığı malın. Yani ne olursa olsun hep yardımcı oldular.
Hı hı.
Hiçbir şey de yapmadılar. Yani yok yapamayız, yok edemeyiz gibi değil. Her konuda yardımcı oldular. Bu yönden çok şanslı hissediyorum kendimi. Bir sorun yaşadım mı? Hiçbir sorun yaşamadım. Ya özellikle şeyi de test ettim. Arabayı aldıktan sonra yazın almıştım. Bakayım dedim, buzdolabını açayım ve enerji sistemi ne yapıyor?
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı olmadı. Ve yaklaşık 2 senedir kullanıyorum. Elektrik sistemime belki bir hafta kapatmışımdır, o kadar. Hiç kapatmıyorum. Tavanda ilk benim araç yapıldığı için tavanı sonradan Cengiz Beyler benden aldılar.
Evet.
Yeni Ar-Ge gibi oldu aslında benim araç birazcık da. Tavanımı değiştirdiler. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Su da girmiyor. Atıyorum, ben daha çok kışçı bir karavancıyım. Yani sonbahar, kış.
Evet. Ben de onu soracaktım aslında.
Evet, yani yazın böyle beni o sıcak zaten hiç sevmiyorum.
Hangi mevsimlerde?
Şöyle söyleyeyim, -5, -10 derecede arabanın içinde tişörtle bu şekilde oturuyordum. Yani hiç problem yok o yönden.
Transporter araçlarda peki artılar neler size göre kullanıcısı olarak? Yani mesela bir PSA grubu dediğimiz büyük araçlarda Arsima ekibi de yapıyor. Yani neden küçük bir araç tercih ettiniz?
Ya şöyle, açıkçası ben aracımı satarak bunu aldım.
Hı hı.
Başka bir aracım yok. Sonuç olarak ben bu kısa şase olduğu için hem şehir içinde de kullanımı rahat.
Evet. Hı hı.
Ondan tercih ettim. Yani hem şehir içinde kullanabileceğim hem de tatile de gidebileceğim bir araç olsun diye.
Evet.
Bunu tercih ettim ama tabii insanların kişi sayısına göre değişir bu. Yani ne bileyim, insanların anladığım kadarıyla şeyine göre, yani ihtiyacına göre.
Evet. İhtiyacına göre, evet.
Ya ben tek başıma iki kişi için mükemmel bence.
Evet.
Ya evet, zaten bu bizim araçlarımız hani böyle atıyorum 10 gün abi ben bir yerde kaldım değil ya.
Evet.
Benim tarzım da o değil açıkçası. Hani bu hafif kamplar, yani 3 gün 4 gün bir yere kaçayım geleyim gibi takılmak isteyen varsa kesinlikle alsın.
Hı hı. Hı hı. Önemli olan hani sizlerin bize görüşlerini bildirmesi, memnuniyeti tabii bizim için de önemli. Çünkü sizlerden gelen talebe göre biz de hani önem veriyoruz fikirlerine gelen müşterilerimizin.
Hı hı. Hı hı.
Ama genel ihtiyaçlarınız karşılanması önemli olduğunu düşünüyorum.
Valla ben bütün ihtiyaçlarım karşılıyor. Yani benim açımdan hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Bir de uzun kullanımlardan sonra hani genelde merak ediliyor insanlar, bir problem yaşandı mı, çıktı mı, aşınma oldu mu gibi. Hani böyle uzun süre kullanıldıktan sonra bunları sizlerin anlatması.
Hiçbir sıkıntı çıkmadı bu zamana kadar.
Evet.
Yani yaklaşık 2 sene oldu benim.
Hı hı.
Hatta 2 seneyi bir ay geçti.
Geçti.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım açıkçası.
Çok güzel. Son cümlelerinizi genel olarak Arsima için olsun, aracınız için son cümlelerinizi alabilir miyiz?
Valla iyi ki Cengiz Bey'le tanıştım. İyi ki, gerçekten iyi ki buradan almışım. Onu her zaman diyorum. Çünkü gerçekten başta da dediğim gibi malının arkasında duran bir insan. Firma olarak da öyle.
Hı hı.
Başka ne diyebilirim? Ya iyi ki gelmişim buraya. YouTube'dan görüp de gelip de burada tanışmışım ve almışım. Ya çok memnunum gerçekten. Hiçbir sıkıntım yok. Alacak arkadaşları da gerçekten şey yapıyorum. Bir kullanıcı olarak tavsiye ediyorum.
Evet.
Her yönden. Tabii insanlar da araştırmak istiyorlar. Bir oraya bakayım, bir buraya. Tabii ben de bilmiyorum diğer firmaları ama birkaç arkadaşım var. Böyle sıkıntı yaşamışlardı başka firmalardan.
Hı hı.
Onların ismini vermeyeyim şimdi. Yani Arsima Karavan'ı, Cengiz Bey'i arasınlar, gelsinler. Hiç değilse buraya gelsinler, bir görsünler. Ne oluyor, nasıl çalışıyorlar, nasıl bir atölye burası, büyüklüğü ne kadar, araçlar nasıl? Ona göre karar versinler bence. Ya benim lafıma da inanmasınlar.
<laughs> Tabii ki de.
<laughs> Ben teşekkür ederim Hilal Hanım.
Teşekkür ederiz bu güzel sohbet için bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de iyi ki sizi tanıdık.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki memnun oldunuz. İyi ki birlikte bir şeyler paylaştık.
Tabii ki.
Sizin fikirleriniz dediğimiz gibi bizim için de çok önemli. Her şeyden önemli olan da sizlerin memnuniyeti.
Çok teşekkür ederim valla.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Ezberlerin ötesinde kullanışlı ve estetik. Arsima Karavan.